Evet, cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine kuşlarımıza geldik. Yürükleri uçurdum az önce, biraz kuşları kovaladım arkadaşlar. Havada güzel, hafif rüzgar var böyle. Şimdi birazdan yine kovalayacağım kuşları. Bu cülüklerimizi kovaladık. Spastiğimizi kovaladık. Spastikler yeni yeni patlıyor arkadaşlar maşallah. Bu da geçerli bir kuş. Bakalım Allah izniyle. Bu da az önce gitti. Bayağı bir gitti, geri geldi. Ama helal olsun yani. Parla çok güzel yiyen bir kuş. Daha cik cikti cülük. Daha yeni yeni kendine geliyor. Maşallah maşallah. Allah'ını severim oğlum senin. Allah'ını severim senin ha. Öt babacığım öt. Yakışır sana. Arkadaşlar burada bir cülüğümüz var. Bak bu cülükte. Oğlum gel bakayım oğlum. Geç bakayım yuvana. Geç geç gel gel yuvana dur bakayım yuvana. Bu da üçüncü kattan düşmüş arkadaşlar. Ayağı biraz incilmiş. Biraz toparladı kendini şükür. O da acıkmış bekliyor benden. Yem bekliyor şimdi. Yiyecek abileriyle yiyecek beraber ama biraz kuş uçuraktıyım. Hava da güzel. Kızım. Arkadaşlar evvelsi gün Fransa'dan arkadaşlarım geldi işte. Burada bir çift vardı, onu verdik. Burada beyazımız vardı. Onu verdik arkadaşlar. Burada bir çift vardı. Şurada onu verdim. Ondan sonra burada bir tane dişimiz vardı, onu verdim damızlık. Çok sevdiğim bir arkadaşım, kardeşim. Onu verdim. Bir tane aşağıda orada bir erkeğimiz vardı, onu verdim. Kuşları biraz azalttık arkadaşlar. Şöyle zaten verdiğim kuşlar da hepsi geçerli kuşlardı. O da yeni başlamış benim bir kardeşim yani. Dedim hiç uğraşma, gel buradan götür vallahi gelebilirsen. Onlardan yavru al kendine çoğalt. Eğer kuş yani istiyorsan yapmak. Sağ olsun o da Allah razı olsun buraya kadar geldi. 7 saat falan araba sürdüler. 3 arkadaş geldiler. Onlara da yakışır kuşlar verdim. Güle güle uçursunlar. Allah bol bol yavru almayı nasip etsin. Onlar da emekçi bir kardeşim yani. Sevdiğim bir arkadaşım. Hemşerim. Vallahi verdik işte, bakalım hakkını verecek. O da yavrusunu alacak, uçuracak Allah izin verirse. İşte burada arkadaşlar böyle vallahi kuşlara geldik bugün gene. Oğlum. Oğlum ne yaptın lan? Gel bakayım sen, gel gel gel. Bu da bir abimizin hediyesi. <laughs> Cülük daha sarı tüyde. Maşallah bu Möylümaslar da dördüncü kuşa bakıyor arkadaşlar. Dördüncü kuş bu. Gerçekten dördüncü kuşa bakıyorlar. Heh. Oğlum bak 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 hareketlendi. Ne babacığım? Ne olmuş lan sana öyle? Bunlar ne lan? Abu.
İyi iyi maşallah ayakta duruyor. Ha, pislikmiş ya, ben de korktum. Burada da bir tane cülüğümüz var arkadaşlar. Bu da büyüdü. Bakıcılarımız bakıyor. Böyle bakıcılar bakıyor ona. Heh. Allah'ına kurban sana sakar. Maşallah maşallah oğluma. Maşallah oğluma. Ha. Güzel bakıyorlar valla bakıcılar. Oğlum. Lan. <laughs> Bak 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 keyfe bak keyfe. Maşallah maşallah oğluma benim maşallah. Allah'ını severim oğlum senin ha. Bu benim oğlum cengaverim bu yakışıklı. Baboş ne yaptın baboş? Ha? Ne yaptın oğlum? Ha? Ne yaptın? Yumurtladı mı dişin? Ha dişisi yumurtlamış en sonunda. Hadi bakalım hadi gözün aydın hadi. Bol bol yatarsın. Bu da bizim favorimiz arkadaşlar. Maşallah ön konusunda şimşek. Yana bu da aynı. Arkasına parlak çek. Bunlar da cülüklerimiz. Daha yaşını doldurmamış. Bunlar daha çit edeceğiz zaten. Burada beyaz gözümüzden bir çaparlı yüzü beyaz dişimiz var. Burada daha önceki videoda gördünüz zaten. Yarasayla mavi dişisi. Burada kırmızımız. Burada da dişli erkeğimiz. Maşallah kuşlarımız Allah'a şükürler olsun. <clears throat> Sağlıklı bir sıkıntı yok şu an. Şükürler olsun. Şimdi arkadaşlar böyle bir bakalım bakın bir şu Maraş'tan yine bir tane cülüğümüzü koval yapalım. Kızım. Dur kızım dur dur bekle kızım bekle. Hah, bunu az önce uçurduk zaten. Ne uçuracağız ondan, ne uçuracağız ki? Ondan spasiyi uçurduydum ben. Vallahi ben onunla gene bir spasiye gene bir yol vereyim bakın şunlara. Evet arkadaşlar bundan gene bir spasiyi <coughs> bir kere daha uçurayım çünkü o da patlamak üzere. Gülümüzü patlatmaya çalışacağız. Hadi. Vallahi az önce uçurdum. Arkadaşlar bu cülüğü az önce uçurdum. Vallahi maşallah yani yanındaki kuşun önünde kaçtı. Çünkü ana baba zaten benim iyi damızlıklarımdan birisi. Daha yeni nasip oldu bunun bir erkek tekini uçurmak. Yavru alamadık. Uğraştık o kadar. İki tane yavrusunu aldım işte. Bir bu var bir de kardeşi var. Az önce parlak çektim. Birkaç gündür kendini gösteriyordu zaten. Az önce parlak çektim. Baktım önde kaçtı kuş. Çok güzel de bir çıkış yaptı. İnşallah böyle devam ederse kalitesini ortaya koyacak. Hedefim işte bunu birkaç tane uçar kuşum kaldı eke. Onlar da zorluyuz yani. Öbürleri çoğu tüye girdi. Bunlar da işte ufak ufak şu cülüğü bana bir essin 3-5 gün. Ondan sonra artık cülükten cülüğü kaldıracağız mecbur arkadaşlar. Eke kuşlarımızı artık uçumdan keseceğiz. Tüye girdiler kuşlar yani.
Nasip olursa. Bak bayrak da dikmedik, böyle uçuyorlar maşallah. Allah'ını severim oğlum. Valla telefon arkadaşlar, benim telefonum da kamerası kırıldı. Şöyle yaklaştırayım, görebildiğimiz kadar da zor biraz. Çok bulanık gösteriyor. Burada bak. Kuşlar böyle çok yükselmedi. Tatlı yerdeler. Gittiler yani, güzel gittiler de. Tatlı yerdeler yani kuşçuluk ağzıyla. Öyle söyleyeyim. Şimdi bir parlak kaldıracağım. Bakalım bizim spastik gene önde kaçacak mı? Şu an güzel gittiler. Şöyle pozisyonu versinler. Ondan sonra yapıştıracağım Allah'ın izniyle. Ha, ha, ha. Haydi oğlum bakayım hadi. Allah'ına severim sen hadi. Hadi babacığım gel gel gel. Allah'ına kurban senin be. Helal oğluma benim. Helal helal. Ha. Evet arkadaşlar bak battılar, oradan geliyorlar şimdi. Ha. Ha geldiler. Ha. Gel oğlum gel gel gel. Buraya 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 oğlum gel. Gel oğlum gel. Gel. Gel babacığım gel. Ha, ha. Gel babacığım gel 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 hop. Aferin sana. Evet arkadaşlar böyle uçurduk iki tane. Bak bu cülük arkadaşlar. Bu cülüğümüz bu Maraş'ta Tarsus'tan bir arkadaşımız sağ olsun yolladı. Çok geçerli kuş o da yani, süper bir kuş. Bu cülüğümüzün de anası babası zaten çok kaliteli damızlık kuşumuz. Allah izin verirse işte bunları görmek nasip. Bakın ayağın birisi paytak arkadaşlar. Ayağının birisi paytak. Bu cülük yani ayağı kaydı onun. İki ayağı. İki tarafına boncuk koydum. Biraz düzelttik yani ayağını toparladık. Bir de bir kanadı da böyle kör. Cülüklükten beri. Çatal kanat diyelim artık yani öyle söyleyeyim. Kanadı çıkmıyor arkadaşlar. Böyle normalde tamir yani biraz bu işlerle uğraşan arkadaşlar var. Onlar söylüyor. Biraz oraya getir şey yapalım diye. Ama ben kıyamıyorum. Böyle kalsın. Gerekeni yapacak gene böyle. Allah'ın izniyle. İnşallah uçuracağız. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.